Ha şöyle ama şimdi tepki göstermesinin ana sebebi e, tamamen bile isteye bir e, nasıl diyeyim e, birilerinin arzusu ve isteğiyle gösterilen tepkiyi tamamen kenara koyuyorum. Yani adı işte bunun neyse operasyonsa veyahut da trollse o buysa onu tamamen bir kenara koyuyorum. Taraftar duygusuyla bakıldığında bir tepki göstermesine itirazım olmaz benim. Çünkü neden? Önümüz bir Şampiyonlar Ligi, Galatasaray kadrosunu güçlendirmiş, yeni transferler bekleniyor. Tüm bunların ışığında Okan Hoca'nın en çok farklı mevkilerde kullanıp her mevkinin de hakkını veren böyle bir oyuncu gibi bir oyuncuyu bulması kolay değil.
Güvendiği adamsın.
Doğru.
Bu yüzden ya Barış şimdi sırası mı kardeşim ya? Yani bu sene ha, bu tamamen işte ya bir taraftar gözüyle oraya ya arkadaş ne Suudi Arabistan'ı ya?
Bu çok insani ama. Bu çok insani. Nereden bulacağız şimdi senin gibisini? Bu çok insani.
Yani ne, ne Suudi Arabistan'ı kardeşim ya?